Bir Küçük Gün Işığı dizisinin Elif'i, oyuncu Seray Kaya, geçtiğimiz haftalarda, yaptığı açıklamasıyla gündem olmuştu. Ünlü oyuncu, arkadaşının babası tarafından istismara uğradığını ve korkması nedeniyle bu durumu ailesiyle paylaşamadığını seyircilere açıklamıştı. Güzel oyuncunun bu açıklaması sosyal medyada gündem olurken, konuyla ilgili bazı kişiler tarafından kötü yorumlar almıştı. Seray Kaya bu olayın ardından, yaşadığı istismar olayı hakkında kötü yorumlar yapanlara tepkisini koymuştu. Ünlü oyuncu, bu olaylar biter bitmez, yeni bir konuyla gündeme geldi. Seray Kaya'nın, ünlü bir oyuncuyla ilişkiye başladığı iddia edildi. Peki, Seray Kaya'nın aşk yaşadığı iddia edildiği ünlü oyuncu kim? Güzel oyuncunun kendisi de, aşk iddiasıyla ilgili soruları yanıtladı. İddialara göre Seray Kaya, son dönemin yükselen yıldızları arasında ismi geçen, Kızılcık Şerbeti dizisinde Fatih karakterini canlandıran Doğukan Güngör ile yeni bir ilişkiye başlamış. Bu iddia gündemin en çok konuşulan konularından olurken, Seray Kaya bu duruma sessiz kalmadı. Ünlü oyuncu, Doğukan Güngör ile çıkan aşk sorusuna bakın ne cevap verdi. İşte haberin detayları. Seray Kaya'nın ismi, meslektaşı Doğukan Güngör ile aşk dedikodusuna karışırken, güzel oyuncu bu duruma fazla sessiz kalamadı. Doğukan Güngör ile çıkan aşk haberleri doğru mu sorusunu, Seray Kaya şöyle cevapladı. Özel hayatını konuşmayı sevmediğini ifade eden Seray Kaya, hayatında hiç kimsenin olmadığına vurgu yaptı. Ünlü oyuncu ayrıca, Doğukan'ın çok sevdiği bir arkadaşı olduğunu açıkladı.